Yani şimdi yüzde altmış hisse Demircanlarım mı oldu? Sinan bunu nasıl yaptı?
Mantıklı gelen tek açıklama yangın olayından sonra Sinan'ın paniğe kapılıp yüzde yirmi hisse daha satmış olması.
Aman Allah'ım.
Bu yangının kaza olmadığına eminim.
Yani sence?
Sence? Göz göre göre Atum'un çöküşünü hazırladılar. Sinan'ı da ölüme onlar sürükledi.
Onu defalarca uyarmaya çalıştım ama beni dinlemedi.
Keşke daha önce bir araya gelebilseydik. Ne yazık ki çok geç.
Bazı şeyler için hala geç değil.
Ne yapacaksın?
Hoş geldin. Ama kapıyı vurmanı tercih ederdim.
Bense seni vurmayı.
Espri yapabildiğine göre kendini çabuk toparlamışsın.
Ne yaparsın? Kazılan kuyulara düşmemek için insan kendinde olmalı. Hele kuyunun dibi yılanlarla doluysa.
Evet, hakaretlere başladık.
Estağfurullah. Halbuki henüz kundakçı, hırsız ve katil lafları ağzımdan çıkmamıştı bile.
İleri gidiyorsun.
İnan bana daha bir adım bile atmadım. Hiç vakit kaybetmiyorsun değil mi? Ah pardon, vakit kaybetmiyorsunuz demeliydim.
Bir sorun mu var Nil Hanım?
Nil Hanım olayların etkisiyle biraz gergin salma.
Çok üzgünüz. Bize...
Size ihtiyacım olursa yanımda olacağınızdan eminim.
Evet Feyza.
Şey, sigorta şirketinden aradılar da.
Evet.
Yangının zararını karşılayamayacaklarını söylediler.
Neden?
Kundaklamadan şüpheleniyorlar.